Kişilik bozukluğu mu var yoksa bu bir özellik mi? Nasıl ayırt edeceğiz? Unutmayın, bozuyorsa bozukluktur. Arkadaşlıklarınızı, ilişkilerinizi, zaman yönetiminizi, hayatınızın herhangi bir alanını bozuyorsa bozukluk, hayat kalitenizi artırıyorsa özelliktir. Gelin bakalım, narsizm eleştiriyi nasıl karşılar? Eğer narsistik bir bozukluğunuz varsa, yani narsistik kişilik bozukluğu varsa eleştiriye tahammül edemezsiniz. Bu sizi ciddi şekilde dağıtır. Ya çok ciddi bir öfkeyle karşılık verirsiniz ya da bu öfke içinizde kalır, kafanızın içerisinden tekrar tekrar cevaplar verirsiniz. Asla orayı alamazsınız. Ama eğer bu bir kişilik özelliği ise eleştiriyi göğüsleyebilirsiniz, üstüne düşünebilirsiniz. Bunu kendinizi daha iyi bir noktaya taşımak için bir fırsata çevirebilirsiniz. Yani bozukluk asla kaldıramaz. Özellikse alır bunu bir malzemeye çevirir ve kendini tekrardan inşa etmek için kullanır.